Varlıklı aileler sahte kredi senetleriyle mağdur ediliyor. Fer Şirketler Grubu Yönetim Kurulu Başkanı ve Fer Hukuk ve Danışmanlık Bürosu'nun kurucu avukatı, ceza hukuku avukatı Talat Fer, varlıklı ailelere hedef alan bir dolandırıcılık yöntemini gündeme getirdi.
On dört senedir birçok mağduriyet söz konusu ve özellikle varlıklı aileler E, hedef olarak tutularak birçok kişinin mağdur olmasına sebebiyet verilen durumlar söz konusu.
Avukat Talat Fer, özellikle pandemi döneminde ortaya çıkan bu yöntemin birçok kişinin mağduriyetine yol açtığını söyledi.
Özellikle pandemi döneminde insanlara kargocu kılığıyla gelip bir takım malzemeler teslim edilip yahut e, belediyenin, valiliğin işte bir davetinin söz konusu olduğunu, bu davetin neticesinde de katılıp katılmayacaklarını yahut kargonun içerisindeki eşyaların alınıp alınmayacağı ile ilgili bir teklifte bulunması, bir kuryecinin bu durumla ilgili gelip e, teslim etmesi gibi bir durumla karşılaşmaktadırlar. E, tabii ki mağdurlar e, kargonun içerisindeki evrakların yahut malzemelerin kendilerine ait olmadığını tespit ettiklerinde hayır bu kargo tarafıma ait değil, ben bunu teslim almak istemiyorum şeklinde cevaplarla karşılaşıyorlar. E, tabii ki teslim almak zorunda değilsiniz, o halde işte e, buraya imza atmanız gerekmektedir şeklinde cevap gelince tabii ki imza atarım deyip e, kurye, kargocu oradan ayrılmaktadır. Üzerinden belirli bir zaman geçtikten sonra, yani bu durumun, bu imzanın, bu belgenin unutulmasına makul bir süre tabii ki suç örgütleri tarafından hesaplanmaktadır. Ve daha sonrasında yine varlıklı kişiler, yani düzenli geliri olan ve geliri belli bir düzeyin üzerinde olan kişileri alacaklı sıfatıyla boş senetleri doldurmak suretiyle icra takibine konu ediyorlar. Şimdi burada varlıklı aileler seçiliyor çünkü bunların birer mal varlığı oldukları hedef olarak tutuluyor. Daha sonrasında senet boş olduğu için, yani o kağıdın içerisinde entegre edilen özel matbaa sistemleriyle entegre edilen kağıtta alacaklı kısmına da e, bilerek, tasarlayarak, daha öncesinden hedef tutmak e, suretiyle varlıklı olan kişileri yazıyorlar. Ve bu varlıklı olan kişiler avukatları aracılığıyla da mağdurların tüm mal varlıklarına ihtiyati tedbir, ihtiyati haciz ve e, daha sonrasında satış yapmak suretiyle mal varlıklarının e, ellerinden kaybolup gitmesine sebebiyet veren bir mağduriyet durumunun söz konusu olması. Öncelikle bu kağıdı nasıl oluşturduklarından bahsetmemiz gerekir. Bildiğiniz boş bir A dört kağıt kargocunun elinde mevcut olarak geliyor. Boş bir A dört kağıt düşünelim. Bu boş A dört kağıda özel matbaalar aracılığıyla bir bono yerleştiriliyor. Bononun boş olması durumu e, söz konusu çünkü daha sonrasından üzeri dolduruluyor. Dediğim gibi az önce bahsettiğim gibi varlıklı ailelerin bireyleri seçiliyor, alacaklı hanesine yazılıyor. Tabii e, yine elimizde mağdur bir ailenin zamanında bono olarak bilmediği bir e, senet mevcut, bir evrak mevcut. Evrakta normalde senedin altında yıllardır alışılagelmiş ticaret kanununda da bu durum mevcuttur zaten. İki tane imza olması gerekirken tek bir imza durumu söz konusu.
Tabii senedin kurucu unsurları arasında bu durum yer almamaktadır. Yani illaki iki tane imza olacaktır, mutlaka ikisi de yan yana olacaktır gibi bir durum söz konusu değil. Fakat bize gelen dosyalarda, ki bu dosyalar yetmişli sayıların üzerinde dosyalar, yetmiş adetin üzerinde böyle dosya var elimizde. Ee, çoğunu hukuk davasıyla, tazminatlarla sonuçlandırdık. Tek imza söz konusu. Yanında bir imza daha olması gerekiyor. Alacaklı hanesi varlıklı bir kişi tarafından dolduruluyor. Çete lideri yanındaki destek olan ekip buna destek olarak e, varlıklı olan kişiyi yazıp avukatları aracılığıyla icra dairesinde cebri icra yöntemiyle tüm mal varlığına haciz koymak suretiyle mağdur ediyorlar. Burada yapılması gereken sistem şu: mağdurların ve vatandaşlarımızın tamamının bir kargocu geldiğinde yahut bir kağıda imza atmanız gerekmektedir şeklinde bir teklif durumu geldiğinde mutlaka kağıdı aydınlığa doğru tutmaları gerekmektedir. Yani bir gün ışığına doğru kağıdı, A dört kağıdı eğer tutarlarsa içerisinde zaten bir bono olduğunu ve bir bononun o kağıdın içerisine, A dört kağıdın içerisine entegre edildiğini görebilecekler. Her ne kadar profesyonel bir sistemle pencere sahteciliği olarak adlandırılan e, A dördü şekillendirmiş olsalar da gün ışığına o A dört tutulduğu takdirde içerisindeki bono çok rahatlıkla tespit edilebilecektir. Daha sonrasında eğer içlerinde, yani o imzayı atarken yüzde birlik dahi bir kuşkunun söz konusu olması halinde imza atmaktan imtina edebilirler. Yani burada gelen görevli kuryeci yahut çetenin üyesi olan kişi zorla imza attırabilecek güçte değil. En nihayetinde imza atmıyorum, imzadan imtina ediyorum, kargoyu da teslim almak istemiyorum diyebilirler. İleride oluşabilecek telafisi imkansız sonuçlara sebebiyet vermemesi açısından bu konuda çok dikkatli olmaları gerekmektedir. Son dört senedir e, tarafımıza gelen dosyaların yüzde sekseni pencere sahteciliğiyle oluşan dolandırıcılık yöntemi. Ve özellikle İskenderun, Dörtyol, Arsuz, Reyhanlı, Antakya'da yer alan, ikamet eden varlıklı aileler burada, burada hedef olarak gösteriliyor. İskenderun Cumhuriyet Başsavcılığında bu elimize gelen tüm dosyalarla ilgili dolandırıcılık suç duyurusunda bulunduk.